Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Ben Emre. Bu arada bakın bakalım burada ne yazıyor. Bak bak görüyor musunuz? Emre Özdemir yazıyor. Yeni koltuk aldım, yemin ederim götüm rahatladı ya. Bu arada videoya geçmeden size bir şey sormak istiyorum. Arka planda düzenlemeyi düşünüyorum. Nasıl bir şey yapmam gerektiğini yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Bayağı bir yenilik geliyor odaya yani. Her neyse, bugün yine gece tek başınıza izlememeniz gereken videolardan birisini izleyeceğiz. Eğer bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız kanala abone olup videoya like atıp özellikle tüm bildirimleri açık hale getirmeyi unutmayın. Şimdi daha fazla uzatmadan hop video. Evet, başladık. Saat on bir otuz, yine Life of Luxury diye bir kanaldı galiba. Onların videosunu izliyoruz. Yine bir kapıyı çaldılar. Yine cadı bir kadın açarsa yine korkunç bir video olur. Evde şu an kimse yok bu arada. Her an altımıza sıçabiliriz. O yüzden beni yalnız bırakmayın videonun sonuna kadar.
Hi.
Aha. Bak bakışlara bak kadının gözündeki.
Catherine, right? Hi, we're uh, here to come talk to you about your husband.
Abla valla amacımız zarar vermek değil bak.
Please be quiet. He doesn't know you're coming.
Neden sessiz olmamız gerektiğini söyledim.
Okay, it's fine. We can be quiet. Let's go.
İçeri giriyoruz.
Yes.
İçeride yüzde yüz bir şeyler oluyor. Bunlar yine horul horul uyur bizimkiler.
Uh, got a nice place here.
İçeride yine birilerine bir şey olur yani. Şuna baksana, evde her şey naylonlu. Bu evde şey olmaması mümkün değil yani. Böyle bir sıkıntı vardır net yani.
Okay,
Evet, burada saat on bir kırk üç evdeki e, olayları konuşuyorlar.
Catherine, thank you uh, for letting us sit down with you. So can you tell us exactly what's going on with your husband?
Kadının tepkilerini çok merak ediyorum. Bak ağlamaya başladı.
It started when he joined this group.
Kesin bir şey var ya. Kesin bir şey var.
He wanted a perfect body.
Kadın ağlıyorsa kesin bir şey var. Abla ağlama ya. Beni de ağlatacaksın şimdi.
After his first meeting, he came home. He didn't even have his car. It was like he walked home through the woods.
The woods?
He walked in the front door and just locked himself in the basement.
Odaklandım şu an.
What?
I don't think he sleeps anymore. He locks himself in the basement all day.
Uh, sorry, what is he doing in the basement?
Aha.
I think he's doing surgeries on himself.
Aha. Bir şey olacak. Bir dur, müzik geldi bir tane.
What?
Look at me. He doesn't look the same anymore.
Abla ne dediğini anlamıyorum ama bir bok olacağını hissediyorum yani şu an.
Body is cold and lumpy, and the skin on his face looks like it's been pulled tight at the back.
Kesin bir şey olacak. Onu hissettim şu an yani.
Why would he do all this? Do you think he was, like, insecure about his body before?
He was perfect before.
Ne oluyor? Dur birazcık ilerleteceğim arkadaşlar.
The way he looks now makes me sick.
Heyecanlı noktalara gelelim. Evet, şu anda kamerayla bir odaya giriyorlar. Ne var bu odada? Evet, her yer dağınık. Her yer her yerde dedikleri laf var ya. Aynı öyle olmuş. O ne lan, oraya kan mı bulanmış?
Dude, this place is trash, bro.
Where'd she go? Dude, is she in here?
Dude, look at her room.
This place is trashed. It looks like there was like a struggle.
Burada bir şeyler olmuş.
A struggle with who?
Bir şeyler olmuş burada.
Dude, something is, is definitely not right here. Um, let's go back and try to talk to Catherine about this.
Şu an burada olaylar ne olduğuna dair bir şeyler öğrenmeye çalışıyorlar.
Okay.
Sanırım birazdan içeriye geçecekler kadınla tekrar konuşmaya diye düşünüyorum. Bak ışıklar gitti. yüzde yüz kadınla tekrar konuşacaklar. Bak evet, kızın yanına geldiler.
Um, Catherine, your daughter wasn't in her room.
Kızın dediğim bakmayın, kadının yanına geldiler.
Are you sure she didn't go to like a friend's house or something?
What are you talking about?
Problem olduğunu söylüyorlar şu an.
Michelle's upstairs.
All right. Um, I mean, we didn't see her. There were some things knocked over in her room too.
Ne oluyor?
Michelle's upstairs.
I mean, we were just in her room. I, I didn't see her at all.
Odayla alakalı problem.
It's definitely.
Hoppala.
What's that?
Bismillah.
What is that?
Aha, kadına bir şeyler oluyor. İçeriden bir ses geliyor. Ananı satayım. Yani bu varlıkla aynı evde mi yaşıyorsun abla be?
Hi, uh, are you the husband and father?
Ay.
We just went in your daughter's room and, uh, she wasn't there.
Oğlum bunlar ne böyle lan? Bununla nasıl aynı evde yaşıyorsun abla?
Do you know where she could have went?
Adamın... Kafayı yiyeceğim.
What?
Konuşuyor bir de. Abla bu senin tam olarak neyin oluyor? Bak abla onun sesini duyunca kafayı yedi.
Dude, what's happening?
Bir şey diyeceğim abla.
She's gone.
Rahatsızsan niye aynı evde yaşıyorsun?
She's she's gone.
Okay, listen. Catherine, it's okay. We don't know that. Who knows? Maybe he took her somewhere.
She wouldn't just leave.
Okay, listen.
Tamam abla, biz seni buradan kurtaracağız.
It's okay.
Merak etme.
We're gonna figure all this out.
Biz seni söz verdiysek buradan kurtaracağız ablacığım. Merak etme sen.
Okay, Chester and I are gonna, uh,
Halledeceğiz biz. GoPro'lar yine her zaman olduğu gibi odanın belirli yerlerine koyuluyor. O ne lan? Dokunma abicim. Gördüğün her şeye dokunma ya.
Oh, why is this stuff wet?
Ne o?
Huh? What are you talking about?
Tamam, o çekiyor orayı. Ne var orada? Orada bir şey var. Yüzde yüz bir şey çıkacak var ya. Ananı satayım.
Huh? Dude, there's a hole here.
Yerin altı delik.
What? Dude, stop looking around. It's weird.
Bu geceleri buraya mı giriyor acaba?
How deep is this thing?
Hayır, kamerayı oraya sokma. Şimdi biri tutar senin elinden çeker aşağı. Saat attı lan adam. Saat attı aşağıya.
Why are these?
Allah Allah.
Dude, it didn't hit the bottom.
What are you talking about?
Dude, there's a huge hole right here.
Bro, this is an old house. There's probably holes all over the floor. I set up the camera.
Buralarda sanırım pek bir şey olmuyor.
Can we just leave?
Biraz daha ilerleteceğim.
All right, fine.
Şu anda yine uyumaya başladılar. Bu ablamız, az önce ağlayan ablamız. Ee, burası kapı kilitli mi bantlı mı ne bilmiyorum. O sanırım o problemli olan anam. Anam. Babasının odası mı bura? Ne? Az önceki babası mıydı? Oğlum durun la, ben anlayamadım şu an. Bir problem var ama anlayamadım. Bak bizimkiler yine horluyor. Allah'ım çıldıracağım. Oğlum bir kere de uyumayın lan. Kadına yine bir şey olacak. Allah. Allah geliyor bir şey. Vallahi bir şey geliyor.
Anam vallahi çıkıyor. Aha geldi. Ay. Çok korkunç. Yemin ederim tüylerim diken diken oldu. Düşünsenize de gece yatıyorsunuz ve odanıza böyle bir şey giriyor. Allah kahretsin. Ses çok fazla. Ses çok fazla. Abi vallahi bana zarar. Allah kahretsin, yatağın altından giriyor. En korktuğum şey. Ayağımdan biri tutacak mı acaba yatağın içindeyken? Hayır ya. Hayır olmasın ya. Olmasın. Kimse kimseye zarar vermesin. Siz de uyuyun eşek gibi. Hayır ya. Gitti kadın, yine gitti. Kadın işte bundan dolayı ağlıyor abi. Baksana şuna, kadına ne yaptı? Kadının içine girdi resmen. Aa. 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 Şu an onun bedenine mi geçti? Sanırım bunu kadının bedenine geçti şu an. Abla iyi misin ya? Bir garip bir şey yok. Allah, ellere bak. Allah. Şu an oyun oynuyor. Elinin onun eli olduğunu anlamasınlar diye eldiven falan takıyor. Garip bir yaratık. Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım sen yardım et. Siz hala uyuyun. Odadan biri gitti. Ne olacak? Bu kapı, bu kapı bantlı veya... Abo! Abla uyan. Abla uyanman lazım. Ama uyanman lazım şu an. Oğlum sesi nasıl duymuyorsunuz ya? Sesi nasıl duymazsınız? Ay! Aman aman aman. Ne yapıyor? Oğlum ayakları falan ters duruyor lan bunun. O ne? Bir şey yolladı kadının üstüne. Ağzına girdi. Allah kahretsin. Aa. Aa. Diğer kamera da gitti. Geçmiş olsun. Ne olacak şimdi? Saat altı buçuk olmuş. Bizimkiler hala uyuyor ya.
Okay, so uh, it's about six forty A M right now.
Bak daha...
Chester and I just woke up.
Bro, I kept having this really weird dream last night.
Abi niye uyuyorsunuz siz? Siz buraya uyumaya mı geldiniz?
Yeah? About what?
Uh, nothing. Never mind. Dude, do you think we can get out of this house today?
Bunların normalde yanında laptop falan bulunması gerekiyordu.
Dude, I mean, it depends what we see in the footage.
Hani laptoptan şeye bakıyor, bakabiliyorlar.
No, I'm gonna go get my computer and set everything up. Do you think you could go wake up Catherine?
Kameralar şu an aktif mi değil mi? Laptopu yanlarına
Yeah, I guess that's fine.
Okay.
almamışlar bu sefer. Çok merak ettim şu an ne olacağını. Şu anda sanırım Allah bismillah. Şu an fark ettiler neyin ne olduğunu.
We went to your wife's room and she wasn't in there. Do you know where she is?
What?
Geçmiş olsun. Ya. Kafası kütledi lan. Kafasını çevirirken kafası kütledi. Hayır, kötü bir şey olmasın lütfen. Vallahi kötü bir şey olmasından çok korkuyorum.
Dude, you gotta be joking me. We gotta get the hell out of this house.
Dude, I know. I'm freaked out, okay?
Okey abi, aynen.
But, but hold on.
What?
Git de üst kata bak bakayım kadına ne yaptılar.
Okay, so there's obviously something horrible going on here.
Kadının ağzının içinden siyah bir şey girdi.
And what?
Şu an evin içinde tonlarca yaratık var arkadaşlar.
Bro, I think we need to stay here tonight.
Birdi üç oldu.
Dude, what do you mean? What the hell's going on in your head?
Her gece insanlara saldıran bir yaratık yaşıyor evin içinde ve bunlar hala yaşamaya devam ediyor.
Chester, listen, I don't enjoy staying here any more than you.
Böyle olaylar yaşamalarına rağmen. Çok garip değil mi?
But the woman who emailed us and her daughter are now missing.
Evinde bir problem yaşıyorsan ya yanına birini çağırırsın ya da o evden çıkıp gidersin.
I think we need to record this guy for just a little bit longer to see if he has anything to do with this.
En iyi ihtimal yani. Çıkıp gidersin abi.
Dude, first his daughter's gone.
Bunlar çok saçma. Gördünüz mü bak sekiz x'te izliyor, neler olduğunu görüyorlar bak.
Dude, did you see that?
Kadının içine girmiş.
Yeah, what is that, dude? I don't know if that's a problem with the camera or like a blur or something.
Ya.
Okay, let's let's check out Catherine's room.
Bu saatten sonra ne olacak? Allah. Bak bunun da ağzına ne atıyor? Bak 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 izle şimdi.
Bro, what's he doing? What's he doing?
Bro, I don't know how to describe this.
Bak ağzından bir şey gönderiyor. Bak gördünüz mü girdiği için. Abi onu nasıl yaptınız ya?
What is that?
Çok kötü fare girmiş gibi aynı ağzına.
So where's Catherine? Where did Catherine go?
Dude, I don't know.
Look through the footage.
All right, so both these cameras are dead. If we want to watch them again, we gotta go fix that camera in his room, dude.
Bak kameralar hep iptal olmuş şu an. Ne olacak çok merak ediyorum.
Come on.
Okay.
Bak yeniden bir GoPro falan koyuyorlar. Tamam, bizimkilerin kameraları bunlar.
Dude, what?
Dude, come here.
Dude, what are you looking at?
Ne oldu?
Dude, I don't know what the hell this is. He's got this weird drawing over here.
Tekrar mı izleyecekler? Diyeceğim de.
Bro, what are you talking about? What are you looking at?
Bu ne?
Look at this.
Birisi bunları mı çizmiş? Allah kahretsin. Euzubillahimineşşeytanirracim.
Hi, um, sorry we're in your room. We were just looking for the bathroom.
Bismillah.
Yeah, uh, we got lost.
Oğlum bu ne lan?
Um, is everything all right?
Hayır hayır.
What kind of meat do you like?
Siz hala nasıl duruyorsunuz burada?
What does that mean? Excuse me, sir, what do you mean when you...
Aa, dokunma. Aa çıktı eli.
No!
Yemin ederim çıktı eli.
Dude! Dude!
Az önce kendi eliyle takmıştı ya, o çıktı.
Dude! Dude!
Şimdi aha şimdi foyan ortaya çıktı.
Bro, how the hell did that just happen?
Şimdi foyan ortaya çıktı.
Dude, what? Is that his skin? His hand slipped off, dude!
Gerçek yaratığı bulduk.
Um...
I feel sick, dude.
Dur, sakin olun.
I want to go home. Can we go home?
Sakin olun. Adamın eli düştü ya, şaka gibi ama.
Bro, come on, uh, we gotta think about this. Um, I'm not comfortable being here, being around this guy. I wanna go home too, dude.
Evet, siz ne yapacağınızı bir düşünün önce.
But the people who reached out to us and invited us here are gone.
Bro, please!
Dude, we're onto something here. We can't leave. I think we need just like one more night to see what this guy's doing.
İyi misiniz?
Bro, please!
Chester, come on, man.
Ne oldu oğlum, sen niye böyle?
Just, just one more night.
All right, dude.
Okay?
Koydukları kameraları tekrar aktif hale getirdiler. Bak yine aynı şey oluyor. Bak yine kadının içine bir şeyler girdi böyle.
O ne lan? O, ıy. Hayır abi ya. Vallahi ben bunları görmek istemiyorum ya. Gece rüyama girecek şimdi. Düşünsenize evinizin içinde böyle bir şey geziyor. Aa, çok kötü. Ne yapıyor lan o? Aa, oradaki oradan aşağı inecek değil mi? Şu sesi duyup da uyanmıyorsunuz mu siz? Ben onu anlamıyorum ya. Yine bir bokluk dönecek şimdi, anlayacağız, durun. Bak bizimkiler bu sefer alt kata indi.
Should be down here.
O kadının düştüğü yere indiler. Bakalım buradan ne çıkacak.
I think he's coming.
Bak duyuyorsunuz değil mi sesleri? Bak. Açmamalısın. O ney? O ney?
Dude, why are you going in there?
O ney? İyi cesaret valla. İyi cesaret oraya gittiniz.
Oh. Dude, why is it so wet down here?
Oha, suların içinden gidiyorlar.
My pants are getting wet.
What is this?
Yo, move that plastic.
Bebek var. Naylon var. Aha. Aa, manken.
Yo, what?
Bu mankenlerin ne işi var lan burada?
What is this place?
Dude, what the hell is
Bir şey var burada şu anda, onun ne olduğunu anlayamadım.
What is that?
Arkadan bir ses geliyor. Ne var lan orada?
Dude, wait, stay here. Yo, come back.
Lan kadın çık lan ortaya yaratık. Bir anda bir şey saldırırsa şaşırmayın arkadaşlar. Her an her şeyi çık. Aha.
Hello?
Euzubillahimineşşeytanirracim.
Catherine? Is that you?
Abla iyi misin? Hı hı. Merhaba. Çok korkunç bakıyor. Çok korkunç bakıyor. Uzaklaşın bence. Aynen. Devam.
Hello?
Devam. Gitme üstüne.
Parker?
Parker kayboldu herhalde. Hey yo. Kimse var mı? Aha. Geçmiş olsun. Kaçın. Ananı satayım. Benim bu gece rüyalarıma bunlar girmeye başlar ya. Abi bok mu var da giriyorsunuz evime? Ananı satayım, çok hızlı geliyor.
Let's go to the car. Let's go to the car.
Vallahi iyi cesaret, kaçın. Oh, sonunda evin dışına çıktılar. Geliyor mu arkanızdan? Gelmiyordur herhalde. Ah, sonunda kaçtılar ya Rabbim. Yemin ederim var ya, içime sular, seller birikti. Serpildi, pardon, konuşamadım. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Eğer bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız kanala abone olup videoya like atıp özellikle tüm bildirimleri açık hale getirmeyi unutmayın. Şimdilik kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.